Bunlar içeride bir saat avukatla ne konuştular? Ben onu çok merak ediyorum. Sen bir şey bilmiyorsun değil mi?
Yok Kirvem. Ama keyifsiz çıktı.
Neyse çıkar kokusu.
Kankacığım ne yapıyorsun lan?
Buyur Eko.
Ne diyeceğim sana? Bu geçen burada mevzu çıkaran kız var ya. Ha.
Ha deli.
Dur lan hemen yapıştırma deli meline.
Ne oldu Eko? Sıkıntın ne?
Bir sıkıntım yok oğlum. Ne sıkıntım olacak? Sen bu kızın adını bir şey biliyor musun? Bir şey dedim sana soracağım.
Aslanın baldızıyım dedi de ya hesabı ödememek için uydurdu ya da bu Aysel manyağının kardeşi falan.
Ne diyorsun ya? Aysel değildir lan Aysel'le... Gül gibi kızın Aysel'le ne alakası var oğlum? Nereden şey yaptın sen onu?
Sen hayırdır Eko?
Oğlum sen hayırdır lan? Sorgu meleği gibi iki muhabbet ettirmedin.
Duruyor seninki yine hadi. Vay arkadaş.
Ne yapıyorsunuz abiler?
İyi. Yalnız ben neyi merak ediyorum biliyor musun?
<laughs>
Bu İbo Gündüz'ü ne yaptı acaba?
Vallahi onu ben de çok merak ediyorum Kirve.
Orada çarşı pazar karışır abiler ha.
İyi akşamlar arkadaşlar. Kolay gelsin herkese.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Atilla Bey. Ah, İbrahim abi hoş geldin. Haber de vermeden geldin ama hoş geldin yani. <laughs>
Asıl sen hoş geldin Ati. Hele dur. Nasıl diyor şu Z kuşağı? Ha. Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ah Ayça'cığım.
Gül getirdim sana. Siyah gül. Geçen ufaktan bir ayılık yaptım yani. Özür mahiyetinde. Bak bunlar çok narindir ha. Bunun bir böyle yaprağını kopar. O dakika hemen rengi değişir ha. Arafta kalmış çiçekler işte. Buna bakmış birisi demiş ki umut var bunda. Biri bakmış buna. Ölüm var bunda.
Artık devamını polise anlatırsın.
Yapma. Bak görmüyor musun ölüme ne kadar yakınız ya. Ya şu güzellik var ya suya soksam bunu anca 2 gün yaşar. Anlamıyor musun? Hiç düşünmedin mi ölümü? Hiç mi? Düşünüyorsundur tabii ya. En azından meslek icabı.
Ne istiyorsun benden?
Tek bir şey. Ölmeden önce birisinin beni dinlemesini istiyorum ama. Ama öyle yalandan değil ha. Harbiden dinlemeni istiyorum yani. Gerçekten. Doktor. Ne olur ya. Ne olur. Tamam. Tamam. Yani merak etmiyorsun. Soykan ailesinin küçücük bir çocuğu defalarca ateş atmasını. Hı? Hiç mi merak etmiyorsun? O küçücük çocuğun o ateşte yavaş yavaş yanarken mecburen o ateşi ne kadar sevdiğini. Hı? Doktor, ben öyle şeyler gördüm, öyle şeyler yaşadım ki. Bak, burada hepsi, burada ya. Mıh gibi böyle bir çivi var sanki burada. Canım acıyor doktor. Canım acıyor.
Neden ben? Niye bir başkası değil de ben?
Çünkü yasağız birbirimize. Ben sana yasağım, sen bana yasaksın. Öyle değil mi? Ben seni kimseye anlatamam. Sen beni kimseye anlatamazsın. Ha? Öyle değil mi? Bundan hala sebep mi olur?
Tamam bak. Hemen bir şey söyleme, karar verme, tamam mı? Ama ne olur, ne olur biraz düşün. Düşün. Bak seni beni geç. Etrafımızdakileri, herkesi geç. Sadece bir şey düşün. Bak bir ruh, bir ruh. Senin sayende öte tarafa huzur içinde gidebilir. Bütün dinler bunu yazar ya. Bütün kitaplar. Düşün ne olur. Tamam. Kusura bakma bu arada korkuttuysam. Hayırlı akşamlar.